Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İnci Taneleri videosuyla analiziyle karşınızdayım. İnci Tanelerinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de İnci Tanelerini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterelim. Peki yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? İnci Tanelerinde Azem, Dilber cephesinde neler yaşanacak? Azem ile Dilber aşk yaşayacaklar mı soruları şimdiden gelmeye başladı. Ben açıkçası Azem ile Dilber'in birlikte olacağını düşünmüyorum. Çünkü Azem'in Dilber'e karşı tavırlarını herkes biliyor ve böyle bir şeyin olacağını açıkçası düşünmüyorum. Sizler de bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben açıkçası dediğim gibi Azem ile Piraye cephesinde bir ilişki olacağını düşünüyorum. Dilber'le olacağını düşünmüyorum. Peki siz hangisiyle olsun istersiniz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki İnci Taneleri videosunda görüşelim. Sağlıcakla kalın.